Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine bir son dakika haberiyle karşınızdayız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Polis Akademisi başvurusu ne zaman? 2021 başvuruları ne zaman başlıyor? 2500 öğrenci alınacak arkadaşlar. Bunun başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? İşte haberimizin detayları. Polis Akademisi'ne 2500 öğrenci alınacak. Polis Meslek Yüksekokullarına gerçekleştirecek alımın 2000 erkek, 500'ü ise kadın öğrenci olacak. Polis Akademisi başvurularının yapılacağı tarih belli oldu. Polis Akademisi başvuruları 13-27 Ağustos tarihleri arasında yapılacak. Polis Akademisi'ne başvurular www.pa.edu.tr adresine e-devlet şifresiyle yapılacak. Başvuru şartları arkadaşlar bu şekilde, ben size yansıtayım bunları. Siz durdurup okuyun çünkü çok uzun, ben okursam bitmeyecektir. Siz durdurup okuyabilirsiniz. İnternet sitesinde ekrana yansıtıyorum. Onu da okuyup oradan giriş yapabilirsiniz. Başvurularınızı o şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bol da şanslar diliyoruz. Değerli görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmazsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.